Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son karakterin hem dikey hem de yatay eksende hareketini sağlamıştık klavyeden bir tuşa basıldığında. Ancak bu yöntem daha modüler ve dinamik bir hale getirilebiliyor. Bu hafta Input Actions konusunu göreceğiz. Benim de daha önce kullandığım bir yapı değildi. Ben genelde önceki videoda olduğu gibi daha elle yönetilebilir bir sistem kuruyordum. Ancak zaten Unity bunun için bize güzel bir araç sunuyor. Birlikte bu aracı e, anlamaya, öğrenmeye çalışacağız. Yine önceki derste olduğu gibi bu derste de Input Actions e, paketinin sistemde tanımlı olması gerekiyor. Ancak bunun zaten biz tanımlı olduğundan eminiz. Devam edelim. E, şunu yapacağız. Bu işlemi hem script tarafında hem de Unity Editor tarafında gerçekleştireceğiz. Ama öncelikle script kısmında bir değişken oluşturacağız. Birlikte bu değişkeni oluşturalım. Visual Studio Code'a geldim. Burada normalde arkadaşlar biz önceki değişkenimizi update'in içerisinde oluşturmuştuk. Ancak artık bunu yapmayacağız. Doğrudan sınıfın altında, fonksiyonların da dışında dikkat ederseniz bir değişken oluşturacağız. Public anahtar kelimesini kullanıyoruz. Buna dikkat edin. Input action adında bir nesne ve left action. Bunu kullanmak için tabii ki buradaki kütüphanemizi de input system kütüphanesi de kullandığımıza dikkat edin lütfen. Önceki derste eklemiştik. Dolayısıyla bu video serisini sıralı biçimde takip etmek oldukça önemli. Elbette bu serideki bazı kısımlar sizin ihtiyacınız olabilir. En baştan takip etmek zorunda kalmayabilirsiniz. Ancak özellikle proje dışında bu videoyu izleyenler için seri başından sonuna uygulamalı bir şekilde takip etmek daha yararlı olacaktır başlangıç düzeyi kullanıcılar için. Burada public ifadesinin ne işe yaradığını da birazdan göreceğiz. Temel olarak buraya eklediğimiz nesnenin, değişkenin Unity Editör'de yönetilmesini sağlayan, arayüz üzerinden yönetilmesini sağlayan bir yapı sunuyor bize. Input action, left action dedik. Devam edelim. Adım adım ilerliyoruz. <clears throat> Editöre geleceğiz. Editöre geldiğimizde bakın şu şekilde Player Controller'ın altında bir yapı göreceğiz. Left Action kısmında hem ayar simgesi hem de artı simgesi var. Burada ayar simgesinden bir action türü ayarlayacağız. Bakın action türü kısmını seçeceğiz. Bunun için isterseniz burayı da tamamlandı olarak işaretleyelim. Devam edelim.
Ve buraya kadar gelelim. Editöre dönüyorum Unity tarafına. Tabi karakteri seçtiğimde kodu şimdi derleyince sonuç göreceğim. Bakın left action şeklinde bir yer ekledi. Ayar simgesine tıkladığımda action type'ı button diyelim. Biz de bunu yapmamızı istiyordu. Ve bunu kapatalım. Daha sonra ne yapacağız? <clears throat> Left action'ın hemen yanında yer alan artı add simgesine tıklayacağız ve add binding dememizi istiyor ve burada bir binding tanımlaması yapacağız. Path kısmında listen'ı seç diyor. <clears throat> Ve buradan da left arrow keyboard'u seç şeklinde bakın bir yönlendirmesi var. Bize birlikte bu şekilde buraya kadar olan kısmı yapalım. Tekrar editöre dönüyorum. Script'imde artı kısmına tıkladım. Add binding diyorum. Bir binding ekledi. Ancak bize herhangi bir sor, soru gelmedi. Tekrar bakalım. Buradan artıyı tıklasak yine gelmedi. <clears throat> Muhtemelen atladığımız bir yer var. Yani şurada tabii şeyi dikkat çekmiş. Binding penceresi açıldıktan sonra path kısmının hemen altında listen diye bir yapı kullanıyor. Biz isterseniz bunu kaldırıp bir daha şöyle bakalım. Çift tıklasak he, bu şekilde daha etkili oluyormuş. Bunu ekledikten sonra çift tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi path kısmına geldiğimizde evet şu an arama kısmı geldi. Burada da aslında şuradan keyboard var mesela gördüğünüz gibi. Gamepad var. Dolayısıyla oyununuzun sadece klavye kontrolleriyle değil bir gamepad'le de yönetilmesi için bu action sistemi aslında input action sistemi oldukça yararlı. Biz buradan ne arıyoruz? Bize onu söylemiş mi? <clears throat> Aha, left arrow e, yapısını aramamızı istiyor. Dolayısıyla tekrar çift tıklayayım. Path kısmında left arrow Keyboard geldi. Bunu seçtiğimde sanıyorum istediği yapıyı oluşturduk. Burada left arrow keyboard, yani klavyeden sol tuşla ilgili e, atamayı bind etmiş olduk, sağlamış, birleştirmiş olduk. Devam edelim. Buraya ulaştığımız için artık tamamlandı olarak işaretleyebiliriz. Bunu yaptıktan sonra bakın start fonksiyonunda bir tanımlama yapmamı istiyor. Left action nokta enable. Sonuçta arkadaşlar tekrar editöre dönelim. Burada left action'ında bir action e, oluşturduk ve bunun içerisinde de bir tane action tanımladık. Bunu kodda enable etmemizi istiyor. Start kısmının içerisinde süslü parantezlerin içerisinde left action nokta enable komutunu veriyorum. Devam edelim. <clears throat> Normalde bakın varsayım olarak hepsinin e, pasif geldiğine dikkat edin. Oraya eklediğimizin. Biz kodda bunları kullanacağımız bağlam kapsamında aktif ediyoruz. Eğer bunu aktif etmezseniz de hata alırsınız diyor. Gördüğünüz gibi kullanmaya çalıştığınızda buna dikkat edelim. Sonra bakın update fonksiyonundaki if yapısının içerisine şöyle bir yapı eklememi istiyor. Geliyorum. Update'te yukarıda bir yerde bunu yapabiliriz. Şöyle yapalım hatta. Şunu da ileri taşıyalım. Tabii horizontal'ı tanımlamadığım için e, şuradaki tanımlama işlemini bunun üstüne alıyorum. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Şu an horizontal tanımlı olduğu için artık bunu eksi bir değerine atıyor. Yani sol tuşa basılı işlemini aslında gördüğünüz gibi burada gerçekleştiriyor. Zaten sol tuşa basıldıysa ifadesini biz yukarıda left action'ı ilişkilendirerek yapmış olduk. Dolayısıyla artık bunu silebilirim. Henüz Learn'de böyle bir şey demiyor ama bu şekilde ben anladım. Yine devam edelim. Tamam. Tekrar e, Unity editöre dönüp bir çalıştıralım. İşler yolunda mı? Left action komutu çalışıyor mu? Şimdi sol tuşa bastım. Evet, yukarı aşağı hareket ediyor. Solda hareket ediyor. Dolayısıyla bakın Önceki derste yaptığım işlemi daha modüler bir şekilde burada gerçekleştirebiliyorum. Bu action kısmına eklediğim e, tuşlarla oyun içerisinde yönetimi sağlayabilirim. Normalde arkadaşlar bunu e, önceki dersteki gibi elle de yapabiliriz. Ama böyle daha dinamik bir yapı oluşturuyoruz. Aynı zamanda daha uyarlanabilir bir yapı oluşturuyoruz. Örneğin sizin Player Control, Controller scriptiniz e, bu şekildeyken e, benim aklıma gelen yöntemlerden birisi şu. Buradaki yapıyı konfigüre ederek normalde button demiştik ve bakın eklediğimizde binding'e farklı yapıları kullanabilmiştik. İşte joystick, gamepad gibi. Dolayısıyla oyununuzun ayarlar kısmında klavye ayarları ve e, joystick ayarları gibi farklı, gamepad ayarları gibi farklı ayarları yapılandırmanızı sağlayabilir. Şunu tekrar kaldıralım. Devam edelim. Bu arada learn kısmında bize başka neler yapmamızı söylüyor. Yine bakın burada artık left action yerine move action yapılandırmasını kullanmamızı istiyor. Aynı zamanda şu kısma da şöyle bir bakalım birlikte. Burada sonuçta vektör iki yapısından bahsediyor. Bir joystick bağlamında. Move action, evet. Yani move action'daki vektör iki yapısı sayesinde biz böyle her bir tuş için left, işte up, down, her bir tuş için e, yeni bir action oluşturmak yerine move action sonuçta karakterin hareketini sağlayan tüm tuşları barındıran bir yapı. Move action oluşturarak e, bunu sağlayabiliyoruz. Bunun için öncelikle bakın move action adında bir e, action tanımlayın diyor. Gelelim biz de şunu kopyalayalım. Kodumuza left action'ı ekleyeceğiz. Tabii biz move action'ı konfigüre ettikten sonra left action'a artık ihtiyacımız kalmayacak. Otomatik olarak move action'dan diğer yapıları çekebileceğiz muhtemelen. Devam edelim. Script'imizi açacağız. Bakın burada move action değerini e, ekleyeceğiz ve bunun için de arkadaşlar yine ayarlar simgesinden türünü e, value olarak seçeceğiz. Yani button değil de value seçeceğiz. İsterseniz bu aşamayı yapıp öyle devam edelim. Şimdi geldim buraya. Evet. Left action var ancak burada move action artık üzerine geleceğim. Burada bunun value olmasına dikkat edin. Yani bir buton değil, move action bir value olacak. Sanıyorum altına butonları tanımlayacağız. Yine bakıyorum. Player karakter kısmında hiyerarşide View'e gel ve add binding'den bu sefer E, hepsini, yani az önce sadece left'e eklemiştik. E, iki D vektör bağlamında Move Action'ın altına klavyedeki tuşları ekleyeceğiz. Şu iki D vektörü nasıl seçtiğini çok anlamadım. E, ancak sanıyorum onu çözeriz. İsterseniz şuradan biraz kurcalayarak ilerleyelim. Burada value olduğundan emin olduk. Tamam. Artıya tıklıyoruz. Add binding diyoruz. No binding diyor. Şimdi tekrar left arrow keyboard yazdığımızda bu geldi ama şu bağlamı sağlayamadım. iki D vektör bağlamını. O yüzden ee, tekrar bir yukarı doğru gidip bir şeyleri kaçırdık mı ona bakalım. Hmm. Joystick arkadaşlar bu vektör iki D'yi e, sağlıyor diyor ve dolayısıyla biz e, oradan joystick'i seçersek, ancak burada da keyboard diyor. O biraz kafamı karıştırdı. Şöyle daha üstten yapmamız gereken bir işlem var mı? Evet. Şuradan okumaya başlayalım. Trigger ve joystick. Trigger arkadaşlar temelde bir float value sağlıyormuş. Ama joystick vektör iki value'su sağlıyor diyor. Şuradan tekrar bir control type'ına gelip sanıyorum buradan biz vektör ikiyi seçeceğiz gibime geldi. Şunu tekrar kaldırıp eklersek Move Action'ın ayarlarından Control Type Vector iki. Ancak şurada gösteriminde ona yer vermemiş. O yüzden yukarıda atladığımız bir yer var mı? Yok. Şu joystick'i nereden eklediğini anlamadım. Trigger ve joystick seçeneği diyor. Tekrar bir bakalım birlikte. Value interaction'ı var. Bu şu an bizim için önemli değil. Burada da trigger ya da joystick'i göremiyorum. Tekrar artı. Acaba şunu mu seçeceğiz? Ha, evet. Zaten ee, şurada bakın e, varsayılan olarak iki D vektör bağlamında bunu e, oluşturuyormuş kendisi. Sadece şuradaki değiştirdiğim control type'ını şu an any yapalım. Çünkü bunu bir yerde yapın demiyordu. Bir ona dikkat ederek devam edelim. Sonra bunları bind edelim.
Şu an no binding dediği için bunu elle yazarak bulalım. Up arrow keyboard. Sonra down'e çift tıklayıp down arrow keyboard diyelim. Left. Aslında kendi otomatik sağlıyordu ama kaçırdık o seçeneği. Left arrow keyboard ve right. Bakın bunları bu şekilde eklemiş oldum. Eklerken şurada az önceki yapıda olduğu gibi tüm yönleri içeren bir yapıyı eklemek mantıklı ve akıllıca oluyor. Devam edelim. Şu an burada istediği yapıyı aslında elde ettim. Bu arada zaten şurada söylüyormuş. Bunu gözden kaçırmışım. Dolayısıyla add binding dedikten sonra bakın bu yönlendirmeyle çeşitli altyapıları oluşturduk. Devam diyelim. Şimdi kodumuzu revize edeceğiz. <clears throat> Bunun için move action'ı enable edeceğiz. Öncelikle şu left action'ı da kaldıralım. Artık çünkü buna ihtiyacımız yok. Left action yerine de move action enable diyorum. Yine kodun içerisinde bunu move action olarak yazdım. Ama zaten kod değişecek. Şimdilik hata gitsin diye öyle yazdım. Dolayısıyla learn'e dönelim. Bakın update'in içerisinde bir vektör iki nesnesi oluşturacağız arkadaşlar. Kodumuz çok sadeleşecek dolayısıyla. Ee, dolayısıyla tüm taşıma işlemini burada yapacağım. Şunların hepsini alıyorum arkadaşlar. Şurada açıklamaları var ama e, onlara çok girmeyelim şimdi. Birazdan geçelim. Şuradaki yapıların hepsini e, silebiliriz. İsterseniz şu şekilde, pardon, slash yıldız ve şöyle bu else if yapısının bittiği yerde yıldız slash yapısını kullanarak da bunları yorum satırı haline getirebiliriz. Bunlar şimdilik dursun. Ee, tabi burayı kapattığımız için burada da hatalar oluştu ama zaten buranın hepsini seçip silelim. Ve az önce kopyaladığımız yapıyı buraya yapıştıralım. Şimdi projemizde çalıştıralım. Bu move action'dan bir value okuyor. Vektör iki değeri ve bunu move olarak kullandırabileceğimizi söylüyor. İsterseniz bir işler yolunda mı test edip öyle üzerine konuşalım.
Derledikten sonra play diyorum. Ve klavyedeki ok tuşlarını kullanarak bakın evet çalıştı. Ancak tabii yüksek bir değer olduğu için orada şu an çok istediğim gibi bir görüntü oluşmadı. Üzerine konuşmadan önce şuradaki değeri arkadaşlar bizim az önceki bağlamda olduğu gibi sıfır virgül sıfır bir yapıp daha üzerine konuşulabilir bir hale getirelim. Şimdi şuna da dikkat edin. Koda tekrar döneyim. Yani bir şeyi debug ediyoruz burada. Move, yani şuradaki move nasıl bir değer döndürüyor? Bunu görmek önemli. E, çünkü bunu ancak o zaman kullanabilirsiniz. Dolayısıyla gelip e, konsol kısmında da takip edeceğim değişiklikleri. Şu an hiçbir şey tuşa basmıyorum klavyeden. Bakın sürekli sıfıra sıfır değeri dönüyor. Ee, önceki dersin son kısmında aslında biraz size bahsetmiştim. Vektör iki nesnesi x ve y olmak üzere iki ayrı değişkenden oluşuyor. Koordinat sistemi biliyorsunuz. X değeri sıfır, Y değeri sıfır ve karakter şu an sabit. Yön tuşlarından yukarı bastığımda bakın bir değerini alıyor. Bıraktım. sıfır, sıfır, sıfır ve bir daha doğrusu. Aşağı bastığımda, bu arada bakın scene kısmından yön tuşlarına bastığımda burası hareket etti ama benim istediğim bu değil. Dolayısıyla game kısmına tıklayıp bir kere sol tık yapıp öyle aşağı yöne basıyorum. Bakın eksi bir değerini aldı. Güzel. Sağa basıyorum. X'te bir değerini aldı. Sola basıyorum. X'te eksi bir değerini aldı. Çapraz yapayım. Bakın ikisi de sıfır yetmiş bir değerini aldı. Sola çapraz eksi eksi aldı. Bu şekilde farklı yapıları bakın bir arada kullanan bir örneğimiz oluşmuş oldu. Arkadaşlar bu tabii çok kullanışlı bir yapı. Ee, birçok oyun platformunda sonuçta bir karakteri yöneteceksiniz ve bu karakter oyun dünyasında gezinecek. Bu gezinmeyi sağlamak için hem bu ders hem bu dersten önceki iki dersi takip ederek bu gezinmenin nasıl sağlanacağını öğrenebilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Dolayısıyla bu şekilde verimli bir yapıyı tanımış olduk. Yine devam edelim. Burada belki bizlere açıklayacağı önemli kısımlar vardır. Evet. Açılardan bahsediyor. Yine burada örneğini görüyoruz. Bunu işaretleyelim tamamlandı olarak. Yine size bazı seçenekler sunuyor. Örneğin şu an biz karakterimizi sadece ok tuşlarıyla kontrol edebiliyoruz ama W A S D tuşlarıyla da kontrol etmeyi nasıl sağlarsınız?
Nasıl sağlarız? Aslında e, mantığını oturttuysak anlamışızdır. Move Action ile ilgili e, buraya bir ekleme daha yapacağız ve yine yön tuşlarından up, down, left ve right'ı bu sefer W A S D tuşları ile ilişkilendireceğiz. Biz normalde nasıl ilişkilendirdik? Buradaki up arrow, down arrow gibi yapılarla ilişkilendirmiştik. Yine gamepad input da burada önemli. Ee, dolayısıyla sizler evinizdeki gamepad'i kullanarak, bu çok keyifli olacaktır eminim bunu denemek. Ee, Unity üzerinde geliştirdiğiniz bir oyunu Unity bağlamında gamepad'le test edebilirsiniz. Bunu sağlamak da tabii sizi geliştirdiğiniz oyunu mutlaka ön plana çıkaracaktır. Daha profesyonel düzeyde bir iş ortaya koymanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Ee, bu kısmı da tamamlandı olarak işaretliyorum. Son bağlamda kod bakın şu yapıya dönüştü. Çok kısaldı. Ben şimdi e, bizimkini de bu hale getireyim. Şu kadar kodun e, yer kaplaması ve çalışması var. Bir de şuradaki sadece bakın bir satırda burada yaptığımız işlemlerin hepsini yapmak var. İşte Unity çeşitli hazır paketler sizlere sağlayarak bu şekilde kodunuzun daha temiz bir şekilde yazılmasını imkan tanıyabiliyor. Aynı zamanda yönetilebilir bir hale dönüştürüyor. Çünkü bir noktada bu sadece klavye için, W A S D için de muhtemelen bir sürü satır kod gerekecek. Joystick için de bir sürü satır kod gerekecek. Dolayısıyla bu yapıları kullanmak arkadaşlar bizlere daha profesyonel yapıda oyunlar geliştirmemizi sağlayabilir. Burayı e, artık ben siliyorum. E, çünkü o koda ihtiyaç duymayacağız. Ve buradaki yapı gördüğümüz gibi önümüzde. Şu debug'da yorum satırı yapabiliriz. Kodu açıklayacak olursam hızlıca. Arkadaşlar yine bir move adında vektör iki nesnemiz var. Ama bu vektör iki nesnesi move action adında bir yapıdan değer okuyor. Yani konsol kısmını yazdığımız işte sıfır virgül bir, sıfır virgül sıfır gibi değerleri alıyor. Daha sonra bu move'dan gelen değeri de vektör iki pozisyon, yani karakterimizin yine pozisyonuyla e, ilişkilendiriyoruz. sıfır virgül sıfır bir burada karakterimizin aslında hızı ve en son olarak yine bu pozisyondan gelen değeri karakterin pozisyonuyla ilişkilendirdiğimizde karakterimiz sahnede hareket edebiliyor. Burayı da tamamlandı olarak işaretliyorum. Kodu kontrol ettik. Ve yine sonraki aşamaya geçmeye hazırız. Ee, bu hafta uyguladığımız örnekleri lütfen sizler de e, birebir uygulamaya çalışın. Ve bu kısma kadar gelelim. Önümüzdeki derste kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.